Melisa niye ormana getirdin bizi?
Yolumuzu kaybettim ya.
Of ya, yolumuzu kaybettik. Ormanın içine geldik. Nerede yol? Yol ne tarafta?
<clears throat> Bilmiyorum. Ah baba.
Bu ne? Bu ne? Bu ses ne?
Baba.
Ne oldu?
Baba.
Ne oldu? O! O! Melisa bu ne?
Yılan gelmiş.
Yılan geldi. Melisa o oynuyor. Kafasına bak. Melisa şunun kafasına bak.
Baba.
O!
Bize dönüyor.
O! Melisa ne yapacağız?
Aa!
Melisa ne yapacağız? Melisa aklıma fikir geldi.
Ben de bilmiyorum.
Melisa aklıma fikir geldi.
Ne?
Dur. Ay.
Ne yapacağız?
Ya kapıyı açacağım dur. Bak bekle. Bu taraftan kaçacaksın tamam mı? Bu taraftan kaçacaksın bekle.
Tamam.
Dur. Dur orada. Ben kapıyı açtım şimdi. Oh.
Baba.
Bekle sen kıpırdama. Şimdi söyleyeceklerimi yap tamam mı? Oo, o Melisa ne yapıyor bu? Ağzını açtı.
Baba.
Ağzını açtı.
Bizi yiyecek.
Nasıl? Uzu. Yok yok camdan giremez. Camın kapalı mı? Camın açık. Camın açık. Melisa camın açık.
Kapalı baba.
Kapalı mı?
Kapalı.
Süpersin.
Kapalı.
Ay, camı açma. Sakın camı açma. Melisa şimdi söyleyeceklerimi yapacaksın.
Hı hı.
Araba açık mı? Araba çalışıyor mu şu anda? Hayır çalışmıyor.
Çalış.
Sileceğin nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet şurada.
Evet, cam, evet cam sileceklerini. Sana üç dediğim zaman cam sileceklerini çalıştıracaksın tamam mı?
Tamam.
Cam sileceği yılanı fırlatacak. Umarım fırlatır yoksa var ya ağzına bak şunun.
Baba!
Oo Melisa ağzına bak şuna bak kafası nasıl hareket ediyor. Melisa üç üç dediğim zaman Melisa üç dediğim zaman silecekleri çalıştıracaksın.
Yiyecek bizi bu. Tamam.
bir iki üç çalıştır.
İki. Çalıştırdım.
O o gitti. Gitti. Melisa harikasın. Dur nereye gitti? Görüyor musun? Dur bakacağım oradan bakacağım. Dur bekle. Kıpırdama sakın. Ben buradan çıktım inşallah bana bir şey yapmaz. Melisa çıkma. Bu ne? Yok bu yılan değil. Orada. Orada Melisa. Melisa in.
Aa baba kapının önünde.
Evet kapının önünde. Üstünden zıplayamaz mısın?
Hayır.
Ya zıplayabilirsin üstünden.
Baba kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu?
Evet.
Ölmemiş mi?
Ölmemiş.
Oh, oh dur. Dur dur. Geliyor bana doğru geliyor. Ben şimdi dikkatini çekeceğim. Melisa ben dikkatini çekeceğim tamam mı? Kendime doğru çekeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Şşt, şşt. Gel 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 buradayım gel. Geliyor. Melisa çıkabilir misin artık?
Çıkabilirim galiba.
Çık kaç. Çık da kaç. Siren kafadan kaçtık. Yılandan kaçamıyoruz. Kaç öbür taraftan. Gel gel benim yanıma gel. Gel. Oy, kaç kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç durma kaç kaç.